Unuttuk lan.
Niye unuttuk lan?
Oğlum Kadir Hoca ödev vermiş, sen onu yaptın mı?
Abi ben de yapmadım ya.
Niye?
Abi dün akşam arkadaşlarla dışarı çıktık, biz unuttum ben onu. Tamamen çıkmış aklımdan.
Sıçtık oğlum, Kadir Hoca canımıza okuyacak, canımıza.
Yaşar geliyor, kesin yapmıştır.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Ya bari ödevi yapmadık da bu dersi iyi ya. Sen kesin de yapmıştın ödevi.
Yaptım tabii oğlum.
Geldik bu kadar bari girelim hadi. Hadi kalk, saate geldik. Geçelim bence dersi.
Hadi gidelim. Arkadaşlar keşke ödev yapsaydınız ya. Hoca şimdi kızacak.
Oğlum bak sakın ödevi hocaya hatırladın deme. Canını yakarım.
Ne zaman öyle bir şey yaptım ya?
Söyleme, sakın söyleme.
Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar, bir şey demedim ben şu ana kadar.
Yani eğer bu şekilde olursa...
Onun
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyi hocam.
Bugün çekim senaryosundan bahsedeceğiz.
Hadi bakalım hocam.
Geçtiğimiz hafta nerede olduğumuzu bilen var mı?
Hocam geçen hafta sinopsis getirmemizi istemiştiniz.
Yeter yeter yeter! Ne oluyor? Yeter! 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 Yeter lan! Yeter! Yeter! Yeter artık, yeter! Arkadaşlar o halde ödevleri toplayalım. Getirin masama.
Abi yemin ediyorum öldüreceğim bu çocuğu ya.
Aynen öyle.